Vergi ödemeleri, her yurttaşın ülkesine ve topluma karşı sorumluluğu olarak görülmelidir. Vergi, devletin gelir kaynaklarından biridir ve bu gelirler, kamu hizmetleri, savunma, sağlık hizmetleri, eğitim, altyapı gibi kamu hizmetlerinin finansmanında kullanılır. Bu nedenle vergi ödemek, vatandaşlık görevlerinden biridir. Vergi beyannamelerinin doğru ve tam olarak doldurulması gerekmektedir. Yanlış beyanlar vergi cezaları ve yasal sorunlarla sonuçlanabilir. Bu nedenle, vergi beyannamelerinin hazırlanmasında dikkatli ve özenli olunmalıdır. Beyannamelerin zamanında verilmesi de önemlidir. Vergi beyannamelerini son güne bırakmak, unutma riskini artırır ve gecikme cezalarına neden olabilir. Vergi borçlarının ödenmesi de bir yurttaşlık görevidir. Vergi borçları, gecikme faizleriyle birlikte artabilir ve mali yükü daha da ağırlaştırabilir. Vergi borçlarının düzenli olarak ödenmesi, mali dengeyi sağlamak için önemlidir. Vergi ödemeleri için bir bütçe planlamak, borçların ödenmesinde yardımcı olabilir. Bu planlama, ödemelerin düzenli bir şekilde yapılmasını sağlayarak, borçların birikmesini engelleyebilir. Vergi indirimleri ve muafiyetleri hakkında bilgi sahibi olmak, vergi yükünüzü azaltmanın yasal yollarından biridir. Vergi indirimleri, vergi matrahınızı düşünerek ödemeniz gereken vergi miktarını azaltabilir. Vergi muafiyetleri ise, belirli koşulları sağlayan kişilerin veya kurumların vergi ödemekten muaf tutulmasını sağlar. Vergi ödemeleri, vergi beyannamelerinin hazırlanması, vergi borçlarının ödenmesi ve vergi indirimleri hakkında bilgi sahibi olmak, vatandaşların sorumluluğudur. Bu sorumluluk, mali yönden güçlü bir gelecek için önemlidir. Vergi ödemeleri, devletin kamu hizmetlerinin finansmanında kullanılan kaynaklardan biridir ve doğru ve zamanında ödenmesi, toplumun refahı için önemlidir. Vergi ödemeleri, bir ülkenin ekonomik gelişmesi ve kamu hizmetlerinin finansmanı için hayati öneme sahiptir. Vergi ödemeleri, her vatandaşın ülkesine ve topluma karşı sorumluluğu olarak kabul edilir. Vergi ödeme konusunda yükümlülükleri yerine getirmek, yurttaşlık görevlerimizin başında gelir. Vergi beyannameleri, vergi ödemeleri için önemli bir araçtır. Beyannamelerin doğru bir şekilde doldurulması, vergi yasalarına uygun olması ve zamanında verilmesi, mali açıdan güçlü bir gelecek için önemlidir. Vergi beyannamelerinin yanlış doldurulması veya gecikmesi, vergi cezaları ve yasal sorunlarla sonuçlanabilir. Bu nedenle, vergi beyannamelerinin hazırlanmasında dikkatli ve özenli olunmalıdır.
Vergi borçları, vergi ödeme konusunda bir diğer önemli konudur. Vergi borçlarının zamanında ve düzenli olarak ödenmesi, yasal sorunlardan kaçınmak ve mali dengeyi korumak için önemlidir. Vergi borçları, gecikme faizleriyle birlikte artabilir ve mali yükü daha da ağırlaştırabilir. Bu nedenle, vergi borçlarının ödenmesi için bir bütçe planlamak, ödemelerin düzenli bir şekilde yapılmasını sağlayarak borçların birikmesini engelleyebilir. Vergi yükünü azaltmanın bir yolu, vergi indirimleri ve muafiyetleri hakkında bilgi sahibi olmaktır. Vergi indirimleri, belirli giderlerin veya yatırımların vergiden düşülmesini sağlayarak, vergi matrahını düşünerek ödemeniz gereken vergi miktarını azaltabilir. Vergi muafiyetleri ise, belirli koşulları sağlayan kişilerin veya kurumların vergi ödemekten muaf tutulmasını sağlar. Vergi ödeme konusunda bir diğer önemli husus da, vergi danışmanlığı hizmetlerinden yararlanmaktır. Vergi danışmanları, vergi ödeme konusunda yasal ve mali açıdan doğru bilgi ve tavsiyeler sağlayarak, vergi yükünüzü azaltmanızı sağlayabilirler. Vergi ödemeleri her vatandaşın sorumluluğudur. Vergi beyannamelerinin doğru ve zamanında yapılması, vergi borçlarının düzenli olarak ödenmesi ve vergi indirimleri hakkında bilgi sahibi olunması, mali yönden güçlü bir gelecek için önemlidir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.